Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ellezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtedî levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmi illâ billah. Allahümme salli ve sellim ve barik ala Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala cemi'il enbiyâi vel mürselîn. Allahümme salli ve sellim ve barik ala cemi'il evliyâi vel ulemâi ve şühedâi vel müminîne vel müminat ve ala âlihim ve ashabihim ellezîne hum ehlus salâh vel felâh. Değerli ihvan kardeşlerim, bir önceki kısa sohbette yirmi sekiz Şubat'ta alınan bir kararı aktarmıştım. Şimdi o karardan sonra bir askeri grup, heyet, Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruh'un amcasının oğlu olan Yeşil Cami İmamı diye bilinen Abdullah hocamıza geldi. Bunları bana o anlattı birebir. Ona geldiler. Dediler ki, önce şu Abdullah hocam hakkında da birkaç kelime söylemek istiyorum. Yeşil Cami imamı, Allah ona rahmet etsin, inşallah merhumdur kendisi. Çok dirayetli bir insan idi. Efendinin yanında o varken kimse mikrofonu eline alıp bir şey konuşup ilan edemezdi. Sen odadan çık deyince kişi çıkardı, gir deyince girerdi. Dirayetli bir büyüğümüz idi. Efendi Hazretleri Kuddise Sırruh'un etrafındaki iki önemli kişiden birisiydi. Diğeri ise Hızır Efendi hocamız Kuddise Sırruhu idi. Şimdi bu Abdullah hocamıza geldiler. Dediler ki, amcanın oğluna söyle, yani Efendi Hazretlerimizi kastederek, Arabistan, Pakistan, İran. Buralardan birisine gitsin. Biz yardımcı olacağız. İkamelerde, yerleşmelerde para finans edeceğiz. Bunlardan bir tanesine gitsin. Gitmezse bedeli ağır olur. Bakın dedi, Esat Çoşan Hoca Efendi de, o, hoca da gidecek. Onlar da bir efendi demezler de o da gidecek. Fethullah Gülen de gidecek. Adıyaman'daki o zaman herhalde Muhammed Raşid Hazretleri Kuddise Sırruhu vardı. O da gidecek. <clears throat> Hepsi gidecek. Evet, bir kısmı <clears throat> Esat Çoşan Hoca Efendi gitti rahimullah Avustralya'ya. Oradan faaliyetlerine radyo üstünden devam etti. Bu Refah Yol hükümeti yıkıldıktan sonra Üçlü Ecevit hükümetinde İçişleri Bakanlığı yapan Saadettin Tantan bir televizyon programında konuşmasında Esat Çoşan Hoca Efendi'nin Avustralya'da yabancı istihbaratlar tarafından öldürüldüğünü söyledi. Fethullah Gülen gitti. Belki zaten proje gereği gidecektim. Bu işi yapanlar Doğu Perinçek grubu askerdeki, başlarında birinci Ordu Komutanlığı yapan Çetin Doğan'ın bulunmuş olduğu bir grup bunlar o dönemde. Doğu Perinçek'in grubu bunlar. Abdullah Hoca bunun üstüne Efendi Hazretlerimize geldi. Durumu anlattı. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Ruhu şu ayet-i kerimeyi okudu mübarek. Cevabını da Kur'an ayetiyle verdim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zennuni izzehebe mugaziben fezanne ellen nekdira aleyhi fenada fiz-zulumati en la ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez-zalimin. Enbiya suresi ayet seksen yedi. Ne buyuruyor burada Cenab-ı Hak? Ve zennuni, ey Muhammed, balık sahibi Yunus'tan da bahset. İzzehebe mugaziben, Kızmış vaziyette gitti. Kavmi ona onu kabul etmedi, ona zulmetti. Yani bana da benim kavmim zulmediyor manasında Efendi Hazretlerimiz. Fezanne ellen nekdira aleyhi. Yunus zannetti ki Cenab-ı Hak bana kızmayacak. Çünkü kavmi ona zulmettiği için. Fakat Mevla ona gitme müsaadesi vermeden gitti. Fenada fil zulümati derken kendisini karanlıkların içerisinde buldu ve oradan nida etmeye, dua etmeye başladı. Hani gemide o bir balığın atıldı, onu bir balık yuttu, onu diğer bir balık yuttu şeklinde bu kıssayı kardeşlerim bilir. Efendi Kuddise Sırruh'un evlatlarının hepsi alimdir, alimedir. Allah'ın izniyle beraber. Ve orada la ilahe illa ente subhaneke. Allah'tan başka ilah yoktur. Rabbim seni tesbih ederim, seni tenzih ederim. Subhaneke. Seni mahlukata benzemekten, onların vasıflarına benzemekten uzak ederim şeklinde dua etti. İnni küntü minez zalimin buyurdu. Ben kendime zulmettim. Niye zulmettim? Senden bana e, kavminden uzaklaş diye bir emir, bir müsaade gelmedin. Gitmekle beraber ben kendime zulmettim. Bu işlere düştüm. Şimdi Efendi Kuddise Sırruhumuz bu ayet-i kerimeyi Abdullah Hoca'ya okudu. Yani Mevla'nın buradan benim gitmeme müsaadesi yok. Ve ne buyurdu? Eğer ben Arabistan'a gidersem işte Hazreti Yunus'un başına gelenler benim başıma, bizim başımıza gelir, bu ayet-i kerimeyi okudu. O dönem zaten yirmi sekiz Şubat'ın bulunduğu doksan işte altı miydi o dönemler zaten bir proje gereği olarak yeryüzündeki bütün Nakşi tarikat kapılarına e, karşı cinayetler işlendi. Onların üzerlerine gidildi. Bunlardan bir tanesi de Suriye'deki Haznevi tarikatının Şeyh Muhammed Haznevi Hazretleri Kuddise Sırruhu Arabistan'da Ümre adı altında, trafik kazası adı altında öldürüldü. Saadettin Tantan abimizin, büyüğümüzün ifadesiyle beraber Esat Çoşan Hoca Efendi orada öldürüldü. Efendi Hazretlerimiz gitmedi.
Ee, Adıyaman'daki Muhammed Raşit Erol Hazretleri e, o da gitmedi. Oradaki iç şeyi bilmiyorum, pozisyonu. Fethullah Gülen gitti. Ee, hem belki zaten gidecekti kendi projesi gereği, hem o zaman üst kademedeki generaller bu Doğu Perinçek grubuna ait generaller olduğu için FETÖ'nün subayları bir alt kenarlarda, alt şeylerde, Tuğ General seviyesinde, daha aşağıdaki seviyede. O da gitti. Ve Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu, değerli kardeşlerim, bizleri bırakmadı. Ben bu tip şeylerden bir önceki ses kayıtlarımda bahsederken orada yorumlarda yazan kız kardeşleri, kardeşlerimizin, kız kardeşlerimizin bir tanesi aynen şöyle yazmıştı. Ah ah Efendi Hazretlerim, sen benim için neler çekmişsin. Diğer kardeşlerimiz ise Efendi Hazretlerimiz neler çekti. Bu ise benim için, evet bizim için neler çekti. Zaten gitmeyince evin içerisine iç grup, onu evin içerisine diyelim ki çekti. Kısa bir müddet sonra da zaten Hızır Efendi'nin şehit edilmesi olayı oldu. Çünkü söylemiştim sohbetin başında, Abdullah Hoca bir, Hızır Efendi iki. Bunlar Efendi'nin yanında olsa idi, Efendi Kuddise Sırruhuna bu işler yapılamazdı değerli kardeşlerim. Hatta Abdullah Hoca bana, Yeşil Cami imamı, dedi ki, Kanca dedi, e, hocam dedi, göğe kadar dedi, göğe kadar peşime adam gönderdiler. Satıcı kılığında. E, halı satıyor. Oysa diyor benim peşime takmışlar. O bana kendini hissettirdi. Evet. Sonra Abdullah Hocam'dan değil de bir başka yerden duydum ki onun Yeşil Cami'de olan o e, külliyesi, o Kur'an kursu projesinde, işte projede bir kısım inşaat usulsüzlükleri işte var, var mı yok mu işte var. Onlar e, bulurlar zaten e, bahane bulma açısından. Oraya yıkım kararı aldırdılar. Yıkımdan sonra da çok büyük meblağda harfiyat, töküm, atım parası Abdullah Hoca'dan istediler.
Onu yani onu öyle diyelim sıkıştırdılar. Herhalde de sen bu e, bu amcanın oğlu bu Mahmut Hoca ile ilgilenmeyeceksin. Yani evine gitmeyeceksin, ziyaret etmeyeceksin, onu takip etmeyeceksin gibi bir pazarlık oldu diye bunu ben duydum ama ondan değil. Dolayısıyla o da gerçekten e, pek şey yapmadı. Efendi Hazretlerimizi pek yani aramadı, sormadı diyelim. Değerli ihvan kardeşlerimiz. Şimdi bakınız burada sözlerimin hiçbir tanesinde kendi uydurduğum yalan yok. En azından bir yerden duymuşum ve yaşamışım, bunları size aktarıyorum. Bunları size aktarmamın amacı nedir? Bu Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruh'un bilinmeyen büyük mücadelesini bilelim. Onu terk etmeyelim. Bunu özellikle bu sohbetleri talebelerimize dinlettirelim. Onlar Efendi'yi iyi tanısınlar. Biz yirmi sekiz Şubat döneminden sonra Efendi'yi saranlardan dolayı, tecrid edenlerden dolayı bu talebe grubumuz Efendi Hazretlerimize kavuşamamıştır. Şimdi yirmi sekiz Şubat'tan alırsak Efendinin ölümüne kadar e, tarih aşağı yukarı e, yirmi yirmi üç işte o civarlarda, belki yok daha da fazla. Dolayısıyla bugün İsmail Ağa'da olan talebe grubunun hiçbir tanesi Efendi Hazretlerimizin sohbetlerine ulaşmamış, hatmi şeriflerine ulaşmamış, işte ondan işte teveccüh olmamış. Ondan sonra mesela kendi şahsım Rize'de Resul Hoca Efendi'nin orada okurken İstanbul'a geldim. Beni diyelim ki kendisi teveccüh etti. Yani bilirsiniz tarikatte hani alnını alnıma diyelim ki yasladı. Diğer insanlara yasladığı gibi beni o teveccüh etmiştir. Biz onun sohbetlerine, hatmi şeriflerine, yani ben ve benim yaş sınırım daha yaşlı olan ihvan grubunu söylüyorum. Zaten bunlar şu anda Efendi Hazretlerimizin asla vazgeçmeyenler. Burada şaşırtılan, yoldan çıkarılan sahte şeyhe diyelim ki bağlanmak istenenler, bizim bu yeni talebe grubumuz değerli kardeşlerim. Biz onlara devamlı Efendi Hazretlerimizi diyelim ki anlatacağız.
Ve de biz anlatırken işte veya siz dinlerken biz feyizleniyoruz. Buradan hoşluk alıyoruz. Efendiyi dillendirmek, nasıl İmam Rabbani Kuddise Sırruhu Mektubat-ı Şerif'te Allah Resulü'nü överken diyor ki e, ben seni överek seni şereflendirmiyorum. Ben seni övüp seni ağzıma aldığım için, senin hallerinden bahsettiğim için ben şerefleniyorum, ben hoş oluyorum. Evet kardeşlerim, bugünlük bu kadar olsun. İnşallah Efendi Aleyhisselam'ın Kuddise Sırruhu gitmeyince, gidersek Hazreti Yunus'un başına bize gelir deyince, gitmek yok bir miktar saklanmak var deyince, bu sefer e, oradan gidişinden ümitini kesen ehli küfür onu e, evinin içine çekmiştir. Ve kısa bir süre sonra da Hızır Efendi Hazretleri Kuddise Sırruhu Doğu Perinçek'e bağlı subay grubu tarafından katledilmiştir. Ve buradan sonrasını inşallah değerli kardeşlerim, evin içerisindeki entrikalar, evet, size anlatınca diyeceksiniz ki bu nedir ya? Bir, Çavuşbaşı'nda bir grup evin içerisine frekans bozucu cihaz koyuyor. Öteki grup, evet efendi İsa Takış zehirledi deyip suçu sadece ona yıkanlar, suçta müşterek olan bu yapı, suçu ona yıkanlar. Ahmet ve İsa Takış'ın grubu Çavuşbaşı'nı dinlemek için cihaz getiriyor. İçeride frekans bozucu cihazlar var. Dinleme yapmak istiyorlar, yapamıyorlar. Şuna bir bak ihvan kardeşim. Bunlar cemaat mı? Birisi Mossad grubu gibi, birisi C I A grubu gibi işler. Evet. Hepsi delilleriyle inşallah. Anlatacağız. Bir kardeşim bana yazdı. Hocam kötülük sana belki ederler, etmek isterler. Ne biliyorsan bir an önce söyle.
Kendisine teşekkür ederim. Şuurlu bir kardeşimiz, işin farkında. Ama ben bunları zaten on beşe yakın kaset olarak oluşturdum, arşivledim. Bunları ihvanımıza ulaştıracağız. Amacımız Efendinin büyüklüğünü ortaya koymak ve onun yolunda, onun peşinde gitmeyi sağlamak. Karşı taraftaki sahtekarlar bizi çok fazla ilgilendirmez değerli kardeşlerim. Ona dönük biz burada konuşmuyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.